İdea Teknoloji Çözümleri firmaların artan dijitalleşme ihtiyaçlarına Geldibil ile çözüm sunuyor. Geldibil, firma ile satış noktası arasında herhangi bir aracıya gerek duyulmadan doğrudan bilgi ve veri alışverişi sağlayabilecek bir iletişim ve satış kanalı olarak tanımlayabiliriz. Geldibil, firmalara mobil veya web tabanlı platformlar üzerinden çevrim içi olarak ürünlerini satış noktalarına doğrudan tanıtma ve satış yapma imkanı veriyor. Bu çözümlerin bir çeşit dijital satış temsilcisi olduğu söylenebilir. Çünkü satış noktalarını ziyaret etmeye gerek bırakmadan bu noktalarla sürekli iletişim kurulmasına imkan veriyor. Satış noktaları mobil uygulamayı akıllı telefonlarına kurarak ya da web sitesi üzerinden doğrudan ana firmaya sipariş verebiliyor ve siparişlerinin takiplerini yapabiliyor. Vision Next Sales satış otomasyonu uygulamasıyla entegre olan Geldibil ile bir adım daha ileri gidiliyor. Satış noktasının verdiği siparişler satış otomasyonu sistemine otomatik olarak aktarılıyor ve işlem alınıyor.